Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bahar geldi, yine bahçe işleri başladı. Tohumdan ekip yetiştirdiğim çiçeklerimi bahçeme ekeceğim bugün. Kadifelerimi, zinniyalarım bunlar da, bunlar da kozmozlarım. Bunları ekeceğim bahçeme. Kovadan çıkardım arkadaşlar, saksısından. Görüyorsunuz gayet güzel kökleri olmuş. Şimdi ben yerlerini açacağım. Şöyle bir çubuk yardımıyla annem de yerleştirecek, güzelce koyacak. Toprağı suladık ilk önce. Yumuşak olsun diye. Dikmesi daha kolay olsun diye. Böyle bir iki tane örnek göstermek istedim size. Biz şimdi kalanlarını ekelim. Sonra size hepsini göstereceğim ektiklerimizin. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik dikim işlemini. iki saat falan sürdü ama bayağı yorulduk. Ama değdi. Çok güzel oldular. Zinniyalar, kozmozlar, pardon kozmozlar diyorum, kadifeler. Kadifeler şöyle, zinniyaları şöyle hızlıca göstereyim. Şöyle, şöyle. Şuraya da diktik iki tane. Ağaçlarımın diplerine yaptım. Şöyle kayısı ağacımın dibine çiçeklik şöyle. Çok güzel oldular. Biraz büyüyüp gelişince daha güzel görünecekler inşallah. Kiraz ağacımın dibi de böyle. Zinniya ve kadifeleri diktim. Şöyle. Renkleri de çok güzel olacak inşallah. Şunlar da zinniya, kadifeler. Burada da armut ağacımın dibindeki çiçeklerim var. Yine kadifeler, çuhaları dikmiştim geçen. Zinniyalar. Şöyle. Bu tarafa gelirsek kozmozları kenarlara diktim. Kadifeleri, kozmozlar şöyle karanfillerimin arasında. Şurada aslan ağzım var. Kozmozları bu taraflara diktim. Kadifeler.
Şurada nergizim var. Nergizlerim. Şöyle yine dut ağacımın dibine konumlandırdım. Hüsnü Yusuf'um var orada. Gülümün yanına diktim. Kadifeler. Şurada bir başka ağacımın dibine diktim. Kadifeleri. Şöyle. Ve yine kozmozlarım. Kadife diktim aralarına. Bunlar büyük. Geliştiğinde çok güzel olacak arkadaşlar. O zaman da videosunu çek sizinle paylaşacağım inşallah. Şöyle yine elma ağacımın dibine diktim iki tane. Sümbülümün arkasına, şuralara. Bu tarafa gelirsek yine şakayıkın etrafına diktim kozmozları. Burada yine portakal nergizlerim. Şuralara diktim. Maydanozlarımın kenarlarına diktim yine kozmozlardan. Şöyle gülümün yanına, kasımpatımın kenarına. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir de geriden göstereyim size. Ağaçlarımın diplerine taş getireceğim bunların etrafına, çiçekliklerin etrafına yuvarlak taşlardan. Şöyle geriden göstereyim yine. Bayağı yorulduk annemle ama bunları görünce insanın bütün yorgunluğu geçiyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi gidip daha iftarlık hazırlayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.